Herkese merhabalar. Ben Nigar, Pasta Güvercini YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir çörek tarifi paylaşacağım. Bu çöreğimiz bazı yerlerde kete olarak, bazı yerlerde Van çöreği olarak geçiyor. İsmi ne olursa olsun lezzeti çok güzel. Özellikle kahvaltılara çok yakıştırıyorum ben bunu. Daha öncesinde bir Van kahvaltısı hazırlamıştım. O zaman bu çöreklerden yapmıştım. Şimdi detaylı bir şekilde bunun tarifini paylaşmak istiyorum sizinle. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Öncelikle yoğurma kabımızın içerisine ılık sütümüzü alıyoruz. Mayalı hamurlarda sütün ya da neyle mayalayacaksanız hani sıvı malzemelerin ılık olması çok önemli. Sıcağa yakın bir ılık olması lazım ama asla elinizi yakmaması lazım. Mayanın aktifleşmesi için bu çok önemli. Bir paket instant maya, ılık süt ve şekeri kattım. Karıştırdım. Bir 5 dakika mayanın aktifleşmesini bekledim. Daha sonra içerisine sıvı yağ ve eritilmiş tereyağı katıyorum. Malzeme miktarlarını açıklamalar bölümünde detaylı bir şekilde yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Bütün sıvı malzemeyi karıştırdıktan sonra içerisine yavaş yavaş un ekleyeceğim ve bir taraftan da yoğuracağım. Elimle önce bir karıştırdım. İçindeki şekerin, mayanın iyice bir karışmasını sağladım. Şimdi yavaş yavaş artık un ekleyerek yoğurmaya başlıyorum. En son unla birlikte tuzu da katıyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Tuzu en başta katmayın. Eğer katarsanız mayanın aktifleşmesini durdurursunuz. Mayayı aktifleştirecek olan şey toz şekerdir. Onlar aktifleştikten sonra diğer sıvı ve kuru malzemeleri ilave edebilirsiniz. Hamurum ele yapışmayan güzel yumuşak bir hamur oldu. Diğer mayalı hamurlara göre tabii ki daha yağlı bir yapıya sahip. Şimdi bunun ağzını streç filmle kapatıp hava almasını engelleyeceğim ve böylece mayalamaya bırakacağım. Hamurumuz mayalanırken ben de diğer tarafta iç harcını hazırlayacağım. Bunun için tavaya sıvı yağ koyuyorum ve ısıtıyorum. Isınmış olan sıvı yağın içerisine de un koyuyorum. Şimdi un helvası yapar gibi güzelce unumuzu rengi dönene kadar yavaş yavaş kavuracağım. İyice kokusunun çıkması önemli. Gördüğünüz gibi aynı bir un helvası yapar gibi karıştıra karıştıra renginin dönmesini sağlayacağım. Kavrulan unumuzun içerisine bir çay bardağı kadar da ince çekilmiş ceviz ilave edeceğim. Biraz da cevizle kavuracağım. Kavrulan ceviz çok hoş bir aroma veriyor. 1-2 dakikada yakmadan bununla kavurmak istiyorum. Daha sonra da bunu tamamen soğutmamız gerekiyor. Bunu isterseniz en başta da yapabilirsiniz.
Ya da soğuk bir yere koyun, soğuması hızlansın. Soğuması için ben başka bir kaba aktarıyorum ki soğuma işlemi hızlansın diye, ya da ise sıcak kullanırsak hamurumuzu parçalar. Aynı un helvası gibi kokuyor. Yani un helvasının tuzlu hali. Bu haliyle bile yenebilir aslında. Çok da güzel bence. Hamurumuza çok güzel bir lezzet verecek çöreğimize. Mayalanan hamurumuzu beze yapacağım örtünün üzerine alıyorum. Ve elimle birkaç kez daha yoğurup havasını alıyorum. Bu işlemi yapmazsanız eğer maya kokusu olur. Böyle bir önce yoğurarak, çok da hamuru zedelemeden yoğurarak havasını almak gerekiyor. Daha sonra bunu bezelere ayırıyorum. Büyüklüğünü siz kendiniz karar verin ama böyle mandalina ile portakal arasında bir büyüklükte olacak. Önce elimle böyle gelişi güzel parçaları ayırıyorum. Daha sonra bunları beze haline getireceğim. Beze haline getirdikten sonra o bir taraftan mayalanmaya da devam edecek aslında. İlk yaptığınız bezelerle son yaptığınız beze arasında bayağı fark oluyor. Son yaptıklarınız hep daha güzel olur. Daha böyle yumuşak pofidik pofidik olur. Aradaki farkı siz de fark edeceksinizdir. İç harcım da tamamen soğudu. Artık şekil vermeye başlayabilirim. Bezeler gördüğünüz gibi durduğu yerde kabarmaya devam ediyor. Çünkü mayalanma işlemi orada da devam ediyor. Elimle bir tane bezeyi alıyorum ve parmak uçlarımla bastıra bastıra onu büyütüyorum. Pasta tabağı büyüklüğüne getirmeye çalışıyorum. Zaten yağlı bir hamur olduğu için sizi hiç yormayacaktır. Hamurumu tam orta yerine unlu harcımdan koyuyorum. Ve elimle onu da yaydırıyorum. Bu bir helva kıvamında olduğu için elimle biraz yaydırmam gerekecek. Bu işlemi özellikle hızlandırmadım ki detaylı bir şekilde göresiniz diye. Daha sonra tam orta yerine koydum ama kenarlarda boşluk bıraktım. Çünkü oraları üzerine kapatacağız. Gördüğünüz gibi bir bohça kapatır gibi üzerine kapatıyorum ve yine onu da elimle bastırıyorum. Hiç delik yer kalmayacak şekilde bastıra bastıra elimle tekrardan hafifçe büyütüyorum ve her tarafının eşit olmasını sağlıyorum. Bir tarafı kalın, bir tarafı ince olmasın. Sonrasında bunu böyle ters çevirip o katladığımız yere alta getireceğim ve tepsiye bırakıyorum.
Aynı işlemi hızlı bir şekilde bir kere daha göstereyim. Elimizle olabildiğince büyütüyoruz hamurumuzu. Çok da inceltmeyin. Hafif böyle pofidik olsun. Daha sonra orta yerine unlu harcından koyup kenarlarını bir bohça kapatır gibi kapatacağız. Hamurumuz zaten yağlı bir hamur. Sizi hiç yormayacaktır. Hemen açılacaktır. İsterseniz şu şekilde hepsini bir araya toplayarak, büzdürerek bu şekilde de kenarları ortaya toplayabilirsiniz. Lezzet açısından hiçbir fark olmuyor. Görüntü açısından da çok bir fark olmuyor. Hangisi kolayınıza gelirse o şekilde yapabilirsiniz. Bu da böyle bir örnek olsun diye göstermek istedim. Hamurlarımın hepsini tepsiye koydum ve 15 dakika tepsi mayası aldırdım. Üzerlerine de yumurta, yoğurt ve pekmez karışımı süreceğim bir fırça yardımıyla. Bu çok güzel kızarmasını sağlayacak. Her yerine gelecek şekilde bu karışımdan sürüyorum. Ve bir çatalla üzerine böyle bastırıyorum. Bu hem içinin pişmesini sağlayacak hem de şekil verecek. Daha sonra önceden ısıtılmış 180 dereceli fırında kızarana kadar pişireceğim. Hamurlarım çok güzel kızardılar. Fırından aldım ve üzerlerine bir örtü örttüm ki kendi sıcağıyla yumuşasınlar diye. Mayalı hamurlarda bu önemli bir noktadır. Gördüğünüz gibi yumuşacık çöreklerimiz artık hazır. Yağlı bir hamur yapısına sahip olduğu için kenarları hafif kıtır, ortası yumuşak olacaktır. Fazla yapıp dediğim gibi buzluğa atabilirsiniz. İhtiyaç olduğunda çıkartıp ısıtabilirsiniz. Videomu buraya kadar seyrettiyseniz lütfen beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.